Şu anki deprem simülasyonumuzda sesli ve ışıklı olarak uyarı gönderiyor.
Dinleyici. Şimdi söyle.
Aynı şekilde yazıda.
Ve sesli şekilde.
Ne yazıyor? Mesela onları söyle.
Çok kapan tutun hareketi yapın. Deprem çantanızı unutmayınız. Sakin olun, panik yapmayın.
Konu bu.
Sakin olunuz, panik yapmayınız. Çök kapan tutma hareketi yapınız. Hayat üçgeni oluşturunuz. Deprem çantanızı almayı unutmayınız.
Deprem paniğe kapılıyorlar. Bu hem yazılı hem de sözlü uyarılar ile paniklemeyi önlüyoruz.
Paniklemeyi önlüyor.
Daha az can kaybının yaşanmasını. Şimdi
Şu anki deprem simülasyonumuzda sesli ve ışıklı olarak uyarı gönderiyor.
dinleyici. Şimdi söyle.
Aynı şekilde yazıda.
Ve sesli şekilde.
Ne yazıyor? Mesela onları söyle.
Çök kapan tutun hareketi yapın. Deprem çantanızı unutmayınız. Sakin olun, panik yapmayın.
Su seviye sensörümüz suya değdiği anda ötmeye başlıyor.
Aynı şekilde sesli ve yazılı uyarı gönderiyor.
Seviye geldi. Devam et Damla.
Bir sel anında sesli ve ışıklı olarak uyarı gönderiyor.
Kaç tane var? Lütfen sakin olun. Panik yapmayınız. Aynı şekilde sesli de uyarı veriyor zaten. Burada yazı.
Bizim projemizdeki asıl sorunumuz Kahramanmaraş'ta yaşanan deprem ve Şanlıurfa'da yaşanan sel oldu. Bunu kendilerimize bir fikir alışverişi yaparak Affet projesini hayata geçirdik. Deprem ve sel anında maalesef ki insanlar çok fazla panik yapıyor. Biz bu paniği önlemek için Affet projesini yaptık. Affet projesinin isminin Affet olmasının çok önemli nedeni var. Ülkemizde yaşanan depremlerde ve sellerde birçok insan hayatını kaybediyor. Bizim yaptığımız Affet projesiyle hayatını kaybeden insanlar geri gelemeyecek. Fakat biz daha fazla insanın bu şekilde hayatını kaybetmesini önlemek istiyoruz. Ve daha önceden hayatını kaybeden insanların da bizleri affetmelerini istiyoruz. Deprem ve sel anında üzerindeki sensörler sayesinde projemiz sesli ve ışıklı olarak uyarı gönderiyor. Bizim projemizin diğer erken uyarı sistemlerinden en önemli farkı görme ve işitme engelli insanları da çok rahat bir şekilde uygun olması. Görme engelli insanlar ışığı göremeyecek ya da yazıyı göremeyecek fakat bunu duyarak deprem ya da sel olduğunu anlayabiliyorlar. İşitme engelli insanlar da duyamayacak fakat L E D lambanın ışığıyla ve yazılarla deprem veya sel olduğunu aynı şekilde anlayabilecekler. Depremlerde ve sellerde, özellikle depremde enkaz altında kalan insanlardan bazıları hayatta kalabiliyor. Ve bunların çoğu, hatta neredeyse hepsi çök kapan tutma hareketi yaptığı için ya da deprem anında hayat üçgeni oluşturduğu için hayatta kalabiliyor. Ama insanların bunu yapmama sebebi zaten o anda paniklemeleri. Biz bu anda deprem ve sel anında paniği önleyerek, insanların bilinçli davranarak e, herhangi bir deprem anında eğer ev çökse bile, bina çökse bile enkaz altından sağ çıkmalarını sağlamak için bu projeyi yaptık. Projemizin zaten Deprem şiddeti dört şiddetine ayarlı. İstersek bunu bir şiddetine de ayarlayabiliriz ama ülkemizde çoğu yerde çoğu zaman deprem oluyor. Ve eğer bir şiddetini ayarlayabilirsek bunu bir sürekli artık e, uyarı göndereceği için insanlar için rahatsız edici olabilir. Zaten tehlikeli deprem şiddeti de dört ve dört şiddetinin üstü olduğu için biz bunu dört şiddetine ayarladık. Aynı şekilde projemizin üstünde yeşil bir ışık var. Yeşil ışık söndüğü zaman bataryası bitmiş demektir. Projemiz zaten batarya, bataryayla çalışıyor. Çünkü deprem ve sel anında elektrikler kesilebilir ve elektrikler kesilirse projemizin bir anlamı kalmaz.
altıncı GAP Yeşil İnovasyon Projesi kapsamında yenilenebilir enerji kaynakları ve sürdürülebilir kalkınma ile ilgili ilkokul üç dört, ortaokul ve lise öğrencilerinden e, projeler aldık. E, dokuz GAP ilini kapsıyor projemiz. dokuz GAP ilinden iki bin üç yüz kırk altı başvuru aldık. iki bin üç yüz kırk altı projeyi jürimiz değerlendirdi ve otuz projemizi Şanlıurfa'ya e, hackathon sürecine davet ettik. Bu hackathon sürecinde mentörlerimizle birlikte projelerimizi geliştiriliyor ve bunların Teknofest'te finale kalması için burada hocalarımız, danışmanlarımız, mentörlerimiz gerçekten yoğun çaba sarf ediyorlar.
Lütfen sakin olun. Panik yapmayınız. Çöp